Vatandaş binemeden TOGG'a ilk zam geldi. TOGG'dan yapılan açıklamada gerekçe olarak tedarik zincirinde yaşanan maliyet artışları gösterildi. Otomobil sektörü yazarı Emre Özpeynirci, TOGG'a yaklaşık %27 oranında zam yapıldığını duyurdu. 5 Temmuz'dan itibaren geçerli olan zamla birlikte V1 standart menzil fiyatı 953.000 TL'den 1.207.000 TL'ye, V2 standart menzil fiyatı 1.055.000 TL'den 1.307.000 TL'ye, V2 uzun menzil olansa 1.215.000 TL'den 1.537.000 TL'ye yükseldi. Aksesuarlarla birlikte şu an teslim edilen uzun menzilin fiyatı 1.650.000 TL'ye kadar çıkıyor.
Geçen bir haber aldık, komik bir haber. Efendim Volvo ile bir TOGG çarpışmış da TOGG'da hiçbir şey olmamışmış, Volvo ikiye katlanmışmış. Tabii böyle bir ülke, yapacak bir şey yok. Halbuki bilgili bir halkımız olsa hemen orada sorulacak soru açıktır. Dersin ki senin arabanın dayanıklılığının testinin yapıldığı bir test vardır zaten. O testin adı Euro NCAP testidir. Zaten o Euro NCAP testinden geçemeyen bir araba dünya yollarında trafiğe çıkamaz. Dolayısıyla TOGG'un NCAP testi yok zaten. Avrupa'da götürüp de bu testi yaptırttıramamışsın, geçemez bu testi diye zaten. Yani Türkiye'de belki sürebilirsin. Türkiye'nin sınırlarının ötesinde TOGG'u trafiğe bile indiremezsiniz. Öyle bir şey yok. Ama işte ne yapalım? Bütün Türkiye'nin gündemi operasyonla, manipülasyonla, maalesef Politbüro istatistikleriyle halkın algısını bulandırmak üzerine kurulu, günü gün eden, iktidarı ele geçirmek ve tutmak üzerine kurulu ama Türkiye'nin geleceğini feda eden bu yaklaşımı maalesef burada da görüyoruz.